Babaanneme kapıyı çalacağım Hadi çalalım o zaman kapıyı Hadi kapıyı çalalım Bakalım, bakalım baban sevdir mi Bakalım babaannesi evde mi Bekleyelim Acaba evde yok mu bir <laughs> an Sürpriz alın, yalın, yalın, yalın. Canım benim Kuzum benim Hoş Sürpriz yaptık. Anam ki de yaptınız. Hoş geldin prensesim. Gel. Gel. Geçelim arkadaşlar şöyle. Babaannesine geldik. Babaannesi bir ay görünce bizi unuttu. <laughs> oy. daha oy, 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 oy. özledin mi babaanneni? Şey oy nasıl